Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımın farklısında karşınızdayım. Bir videoya bakmam gerek hemen. Şu video çok uğraştırıyor beni. Tamam, baktım. Ekran siyah herhalde ama birazdan ekranımız gelecek. Geldi ekran. Ee, biraz önce videoyu başlatmıştım ama e, kastığından dolayı tekrar, gerçi şimdi de kasıyor biraz ama ne yapacağız? E, şimdi e, bir nokta yedi nokta ikideki değişiklikleri göreceğiz. Çiçeklerden başlayalım. Allah gitti lan. Neydi, Poppy miydi? Yok değil. Hem. Bunun adı arkadaşlar Gül çalılığı. Evet. Gül çalılığı. Buna bırak. Sıra bunda. Bu neymiş? Şakayık. Bu e, artık ikili bunlar arkadaşlar. E, şunlardan vardı bir nokta altı nokta dörtte ama bir nokta yedi nokta ikide e, uzun var, ikili var. E, bu ha bir dakika, gördüydüm şurada. Leylak. Çift uzun boylu ot var. O da bu işte. Mesela koyalım bir tane. Hava kararıyor. Ben bir time set yapayım şuna bir. Set sıfır. Ee, bu arkadaşlar pembe lale. Bu e, beyaz lale. Bu turuncu lale. Bu kırmızı lale. <clears throat> Bu gök mavisi. Bu allium nedir ne değildir pek anlamadım ama neyse. Bu mavi orkide. Bu poppy, ha İngilizcesini söyledim ya. Gelincik. Bu bu ne lan? Bu neymiş la hakikaten? Papatya değil. Ha, papatya bu. Bu papatya. Bu kara hindiba. Bu da ayçiçeği. Güneşe bakıyor bu ayçiçekleri. Hakikaten çok hoş bir dekorasyon olmuş. Güneşe bakıyor. Güneş burada mesela. Allah. Ayçiçeği gitti lan. Böyle gözükecektir. Böyle koyduğunuz zaman çok hoş. Camlara geliyorum.
Şuradan. Ee, camları şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, bu işte açık mavi mi ne işte. Bu camlar böyle renkler, hepsini anlatmayayım hemen. Camlar bunlar. Hmm, değişik cam e, şeyler oldu. Bence bu yani en önemlisi bu olmuş gibime geliyor. Çünkü camlar e, sadece beyaz olunca kötü olabiliyor. İsteyen kırmızı, isteyen yeşil, isteyen mavi yapsın. E, şu camlara geliyorum. Bunlar da beyaz, e, mavi, yeşil, kırmızı, işte siyah. Yani bunların yapılışı çok basit arkadaşlar. Birazdan göstereceğiz onları da. Yani bu arkadaşlar <clears throat> neredeydi o? Geçtik bunu. Heh, sertleştirilmiş kil yeni geldi oyuna. Ya da ben öyle düşünüyorum. Ben ama görmedim daha önce yani. Bu hmm, neydi? İsmini de unuttum ha. Ha, kömür bloğu. Bu da yeni, bunu da kazabilirsiniz kazmayla. Artık kömür blokları e, madende falan karşınıza çıkacak. Bu buz ama e, bu da kaygan, bu da buz gibi, içi dolu gözüküyor sadece. Buz muydu? Heh. Paketlenmiş buz yani. Bu gübre. Herhalde gübre yani, ben öyle biliyorum. Nerede bu? Nerede? Yok, biz yanlış yere bakıyoruz. Buradan bakacağız. Bu değil, bu değil. Nerede la bu hakikaten? Bu da değil, bu da değil. Kamufle olmuş ya, kamufle. İlla arattıracaksın kendini değil mi? İlla arattıracaksın kendini. Şu neymiş? İsmini de bilmiyorum ki tam. Allah Allah. Koyduğum şeyi bulamıyorum abi. Aa, podzol. Evet arkadaşlar. Ee, bu da işte e, podzol. Yani gübreyi. Öyle bir şey. Neyse gelelim buna. Şunları bir alalım. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Tamam. Şimdiki oyun hakikaten kastı ya. Allah.
Şimdi e, bu oltayı eskiden büyüleyemiyorduk. Şimdi büyüleyebiliyoruz ama ne büyüsü yapabiliriz? Deniz şansı bu arkadaşlar balık çıkmasını daha çok sağlıyor. Daha çok balık çıkma şansı oluyor. Tabii bir de olmuyor. Şimdi mesela hızlı gelecek mi bakalım. Deniz var mı? Heh. Burada çıkmayabilir ama deneyeceğim yine de. Çıkmaz burada ya, burası göl ya, o yüzden. Bir de şurada deneyek, belki çıkar. Neyse. Ben onu deniz bulunca artık yaparım bir şekilde. Şu anda denize yakın bir yer değil. Yeni bir dünya açarım, yaparım orada. Ve arkadaşlar yeni bir şey daha geldi. Su altında nefes alabiliyoruz artık. Mesela şuraya bir gidelim. Game mode'dan çıkalım bir. Saati bir sıfır yapak da. Neyse ama. Sıfır. Bunu içtiğimiz zaman su altında içilmiyor herhalde. Sonsuza kadar mı içiliyor lan bu? Ha tamam. Bunu içtiğimiz zaman boğulmuyoruz arkadaşlar. İstediğimiz kadar dursak bile. Evet, tabi süresi var bunda. yedi saniye, sekiz dakika mı ne? Bunu da göstermiş olduk. Al şunu. Ve yeni bir balık türü geldi arkadaşlar. Ee, kirpi balığı, palyaço balığı. Sadece somon balığı pişirilebiliyor. Onu da bir yiyelim, kaç can doldurduğunu öğrenelim. Şu... Evet. Çürük et. Koşmamız lazım. Aa, barışçıldayız. Ben zombiler falan gelmesin, creeper patlatmasın diye yapmıştım ama. Haydi marş marş. bir iki bir iki oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Aha tamam, acıktık. Yiyelim, birazdan acıkırız. Şimdi pişmiş somon balığı kaç can dolduruyor onu da bir göstereyim. Çiğ somon balığı. Çiğ somon balığı bir diye düşünüyorum ama ben bakalım kaç can dolduracak. <coughs> Brip brip. Hadi biraz daha azal. Hemen acıkmam lazım benim. Şu, heh, şunu bir yiyelim. Evet, çiğ somon balığı bir can. Biraz daha koşalım. Bu da üç can herhalde ama bakacağım. Evet, üç can. Yani palyaço balığı kızartılmıyor, o da yeniliyor. Kirpi balığı, bunu bilmiyorum ne olduğunu, bakacağım da. Yenilmiyor mu? Yeniliyor mu? Yenilmiyor. Yenilmez ama yani ben yenilmiyor diye biliyorum ama belki yenilir, bakarız. Şunu yanlış yapmışım ben ya. Neyse. Hadi acık. Acık. Sanırım yenilmiyor. Uy. Aha. Bakalım yeniliyor mu? Ve yeniliyorsa kaç can dolduruyor? Biraz koşalım şöyle. Bir tur atak. Marş marş. bir iki bir iki bir. Koyun. Ya koyundan da keşke et çıksa ya. Ama öyle de yemek sıkıntısı olmaz ki, yani zor olur. Bir yiyelim bakalım. Allah. Kirpi balığı yememek lazımmış. Allah. <laughs> Bunu iyi ki çekmişim ya. Süpermiş. İyi ki. Bir de videoyu çekmiyormuşum, ne gülerim ha. Neyse. Vallahi başım döndü ya, öyle saçma bir şey oldu. Şunu da yok et. Tamam. Şimdi sırada arkadaşlar, ee, burayı gösterdik. Şu camlar. E, camların yanına eskiden bir şey konulmuyordu ama artık böyle demir parmaklıklarla konulabiliyor. Ve e, bu büyük camların üstüne de artık bir şeyler konulabiliyor. Eskiden konulmuyordu. Tabela, meşale falan koydum böyle, ben göstermek amaçlı. Ve arkadaşlar yeni iki tane ağaç eklendi. Bu ağaç neydi?
Odun değil. Podun değil, odun. Heh. Neydi? Koyu meşe odunu. Koyu meşe ağacı bu arkadaşlar. Şunu bir alak. Alınmıyor. Ee, nerede o akasya? Bu da akasya ağacı arkadaşlar. Böyle şeyleri yapabilirsiniz. Tahtası da hoş. Ev düzenlemek için güzel bir dekorasyon. Bu da aynen böyle. Şunu yanlış yapmışım ben. Koyu meşe ağacı tahtası. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bu kadar. Ee, başka gösterecek ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Evet, şimdi bir özellik daha eklendi. Benim çok sevdiğim bir özellik. Şimdi arkadaşlar, e, mesela bir yerden düştüğümüz zaman böyle düştüğümüz zaman böyle bir etki yapıyor. Toprak dağılıyor. Bir daha göstereyim. Çok güzel bir etki. Mesela çalışma masasında deneyek bir de. Gördüğünüz gibi dağıldı. Camda deneyelim. Farklı farklı maddelerde o maddeye göre bir dağılım yapılıyor. Pembe oldu. Yeşilde deneyelim. Gördüğünüz gibi dağıldı. Camda deneyelim. O biraz zor olacak ama olmayabilir, bilmiyorum artık. Tamam, oluyormuş. Şurada bir deneyelim. Burada da oluyor. Gördüğünüz gibi böyle güzel, hoş bir şey olmadı. Al bakayım. Yani çok güzel bence. Şu boka düşelim bakalım. <laughs> Çok güzel hakikaten. Ve şimdi e, bunları gösterdiğimize göre ben bir özellik daha göstermek istiyorum. Bir dakika kalmış. Buradan bir çıkalım, yeni, yeni bir dünya kuralım. Bu arada arkadaşlar şunlar ne diye sormayın. Bunlar e, Minecraft arkadaşlar. E, dünyalar var. Hazır dünyalar. Aldığım dünyalar. İşte o dünyaları da e, alacağım, videosunu çekeceğim yeni dünya olarak. Uzun zamandır gelmiyordu, artık gelecek seri olarak. Yaratıcı olsun. Dümdüz. Geniş. Güçlendirilmiş ne lan? Şu güçlendirilmesi de bir bakak ya.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Bir de video duruyormuş. Ne küfür ederim ya vallahi. Bilgisayara zarar vermez inşallah. Yani üstün düzey bilgisayar istiyor dedi de. Oradan herkes yapmasın, o yüzden arkadaşlar ben bakıyorum, kötü bir şey olsa direkt kapatacağım. Zorlarsa bilgisayar. Of, nasıl zorladı, çık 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 çık, hiç durma. Şu an hareket ettiremiyorum mouse'u. Gördüğünüz gibi çık çık. Bunu sakın ama sakın açmayın arkadaşlar. Yani bilgisayarınız çok üstünse açın. Benim bilgisayar kaldırmadı maalesef. Ben şunu yapacaktım. Arkadaşlar Minecraft'tan <clears throat> açıl sen de artık. Konuşma yapacağız. Konuşma yapacağız. Ya bir konuşma yapak dedik. iki saat açılmadın ya. Zemini inşa ediyor. Sanki inşaat yapıyorsun da. Oyun kastı biraz ama idare edeceğiz. Şu time set'i bir yapalım. Şimdi yaratık maratık çıkmasın. Geniş biyomlar dedim lan, ne oluyor? La bu nasıl geniş biyom ya, bırak. Sil bunu. Dümdüz değil. Hadi düzgün bir şey olsun. İstediğim şey gelmiyor ki. Tam istediğim bir dünya oluşmuyor ya. Ya büyük bir şey istiyorum. Bakayım olmuş mu? Of, nasıl kastı oyun ya. Arkadaşlar dünyayı yeni açtığınız zaman olur böyle şeyler. Lanet olsun ya, olmamış. Herhalde hileleri açmamışız. Yaratıcılık modunda açmayı unutmuşuz. Şöyle bir çıkalım yukarıya. Nerede? Normal dünya açalım o zaman bir. Çünkü benim istediğim dünyalar gelmiyor hiç.
Sil bunu da. Aç bakayım. Evet arkadaşlar, yaratıcılık modunda açtığımız zaman artık hileler de etkin oluyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Mesela yaratıcılık modunu açtınız ya, hileyi yapamazdınız eskiden ama bir nokta yedi nokta öyle bir şey var. Artık yaratıcılık modunda yap-, açtığınız zaman hilelere dokunmanıza gerek yok. O kendi kendine aktif olur. Mesela time set sıfır. Abi benim istediğim şey gelmeyecek değil mi hiçbir zaman? Ben arkadaşlar ee, istediğim bir dünya gelmesi lazım ya. Tam istediğim dünya bir gelse gelmiyor ki. Ama gelene kadar uğraşacağım arkadaş. Hadi dostum. Uzatma. Hem videoyu uzatma, hem sabrımı uzatma, hem boyunu uzatma. Uzatma işte. Hadi. Çok saçma oldu ya. Heh. Hadi gelmişim bakalım. Ya Minecraft gıcıklığına mı yapıyor bunu ya? İstediğim dünyalar çıkmıyor. Evet arkadaşlar, e, kara işte şey bu. Kara bela gibi ismi olan ağaç. E, ağacın bölgesi buralar. Karanlık olur genelde. Böyle. Ama istediğim dünya yine gelmedi. O ayrı bir mesele. Gezelim, belki buluruz. Heh. İşte şurası. Arkadaşlar dağlarda filan artık dağlar filan çok olmaya başladı Minecraft'ta. Yani yüksek yerler oldu. Heh. İşte tam istediğim yer şu. Ee, arkadaşlar sadece toprak değil taş da var Minecraft'ta. Yani sadece toprak değil taş da var böyle. Ve çok büyük olmaya başladılar. Gördüğünüz gibi. Oyun çöktü ya. Bulutları bile aşan dağlar var. Tabi şu anda e, rastlamadık ama yani var. Ta üstlere çıkanlar var. Şu anda göremiyoruz ama var.
Ve bir bilgi daha vereyim. Huş odunu, yani huş ağacı, ee, onun kendi ormanı da var artık. Onu da bilgilendirmiş olayım. Gördüğünüz gibi böyle, e, dağlar taşlarla falan kaplı artık. Bence güzel yani. Bum. Güzel dağılıyor. Mesela kaçıncı kattayız? elli bir. Azmış, bir dakika. yirmi sekizde miyiz ya? Yerin altında gibi bir şeyiz. He. Y'di doğru. Ben karıştırmışım X ile Y'yi. O zaman ona göre burası yüz yirmi üçüncü kat. Bulutlar yüz otuz, yüz otuzuncu katta. Heh. Burası yüz otuzuncu kat. Gezelim biraz neler var. Değişik bir şeyle karşılaşacağız. Değişik bir şeylerle karşılaşabiliriz. Heh, bak burası da yüksek. Taşlar var. Taşları gördüğümüzde artık şaşırmayacağız. Hayır. <laughs> Güzel oluyor ya. Hayvanlarda bir değişiklik yok. Keşke olaymış ama yani. Bir dakika, eşek var herhalde. Ben öyle biliyorum. Eşek değil lan. Eş. Eş diyelim. Yok herhalde. Gezelim bakalım neler çıkacak. Hakikaten yüksek. O işte Karabelan'ın ormanı burası. Ve bir mantar ağacı var şurada ama ben öyle düşünüyorum. Evet, mantar ağacı pek sık rastlanmıyor. Mantar ağacını siz de yapabilirsiniz. Artık var herhalde. Ama siz de yapabilirsiniz yani. Ee, büyük ta- taşlarla hmm, evin kaplayın etrafınızı, mantarı koyun. Üstüne kemik tozunu tıklayın. İşlem tamamdır. Ama artık var. Sık rastlanılabilir. Kırmızı mantar, mantarda, sarı kahverengi mantarda var. Var artık.
Yok artık. Neyse arkadaşlar, ee, şurada bitireyim ben. Ee, bir nokta yedi nokta ikideki değişiklikleri gördünüz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.